Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tabii ki de sizlerle birlikteyiz. Bugün video falan o kadar da şey yapmayacağım. Ama böyle güzel bir video çekmeye çalışacağım. Neyse şöyle dursun. Bugün sizlerle birlikte tabletimde ne var videosunu çekeceğim. Bakalım ne varmış. İlk başta gördüğünüz gibi duvar <clears throat> kağıdı. Duvar kağıdını ben böyle Beşiktaşlı böyle kartallı yapmak istedim. Ben seviyorum. Dur bu tarafta da işte buraya değil de aynı şeyleri şurada da göstereyim. Şurada işte 5. sınıf işte yani benim <laughs> daha doğrusu çalıştığım şey var. Asistan var, ayarlar, Minecraft var, Blockcraft daha doğrusu 3 boyutlu. İşte dans, ben böyle oyunlar sevmiyorum ya. Diyelim ki işte savaşlı. Aslında çok sevmiyorum da oynuyorum yani. Ama daha bugün sildim. İşte dans hikayesi var. Doğruluk mu cesaretlik mi? Files var. Radyo var. Ha şu uygulamayı bak, FX Master diyor ya arkadaşlar. İsteyenler yükleyebilir. Çok güzel bir oyun ama yani reklam çıkıyor. İşte galerim var. Galerimi ben size sonra <laughs> galeriyi ben sonra işte size şey yapacağım, göstereceğim. Bu videoda değil, başka bir videoda göstereceğim. Games var, işte e-mail, Google var. Hepsi burada. Hesap makinesi, Instagram, kamera, kişiler. Instagram'a girelim ama ben Instagram <laughs> bir dakika. Instagram kullanmıyorum. Yani bu ben tableti aldığımdan beri böyle yani. Ben yüklemedim normalde. Bakalım. Hadi. Hadi hadi. Heh, buyurun. Yeni bir hesap oluştur ya da giriş yap. Ama ben Instagram kullanmadığım için işte yapamıyorum. Nerede? İşte kamera var. Yani video falan işte arada bir oradan çekiyorum. Kişiler var. Mesajlar falan. Ama ben öyle şeyler yapmıyorum. Maps Go var. Müzik var. Müziklerim var. Play Store var. Reddit var. Saatim var. Ses kaydedicim var. Smule de var. Smule bilmeyen arkadaşlarımız için söyleyeyim. Smule böyle işte başkalarıyla şarkı söyleyebilirsiniz. 2 ya da 3 videom öyleydi. Bilen arkadaşlarımız işte bilir. Orada mesela Irmak Arıcı'yla şarkı söyledim. İşte Melike Demirağ'la şarkı söyledim. Evet. Bir de İlyas Yalçıntaş'la söyledim. İçimdeki duman mıydı neydi? İşte hepsini bu Smule'den yapıyorum. Smule'den böyle çekip kaydediyorum. Sonra işte şey koyuyorum YouTube'a. Siz de böyle izliyorsunuz. İşte Subway Surf var. Şarkı evreni var. Şarkı evreni de şey yani Adı ne? Mesela şurada müziklerim var ya şurada. Müzik yazılan yerler. Şarkı evrenini işte böyle sevdiğim şarkıları oradan alıp işte müziğe kaydediyorum. İşte böyle. Ben çok uygulama böyle kullanmıyorum. Takvim var. Troll oyun, Troll Rager 2 var. Video Maker. İşte o şey yani video düzenleyeceğim. İşte şu anda <laughs> Video Maker yazılan yerin bir diğerine bakın. X Recorder der midir nedir işte hemen onu işte şu anda çektiğim uygulama. Şu an çektiğim uygulama, eğer YouTuber arkadaşlarımız varsa bunu kullanabilirler ya da <laughs> biliyorlarsa. İşte ne bileyim. YouTube'u ben yükledim. YouTube Go'da zaten vardı. Evet, Zoom işte biliyorsunuz derslere falan giriyorum. Böyle. İşte burası da söylediğim gibi. Ah. Hı. Evet arkadaşlar, kaç dakika olmuş? 4 dakikamız olmuş bile. Kısa bir video oldu. Bu video değil, bu videoyu yükledikten sonra bir diğer bir tanecik daha video yapacağım. İşte <sighs> ne bileyim. İşte galeriyi göstereceğim. Galerimde neler var. Bu videomuz da kısa oldu. Kusura bakmayın. Ama bayağı özlemişim video çekmeyi. O yüzden yani. Böyle kısa bir video oldu. Ne yapalım? Diğer video birazcık daha uzun olabilir. Bilmiyorum. Şimdilik hepinize görüşürüz. Like atıp <laughs> yorum yazmayı unutmayın. Abone olmayı sakın unutmayın. Şimdilik hepinize bye. Oğlum. Bye bye.